İlk düdük geldi ve oyuna Samsunsporlu oyuncular başladı değerli izleyiciler. Mark Bola. Muya tekrar Bola'ya iyi bir pas. Bola baktı, yerden çıkarttı. Holse! Top dışarı gitti. Out. Zeki tekrar. Kingsley Schindler bir orta daha. Marius Mouandilmadji. İki oyuncu yerde ceza sahası içinde devam ediyor oyun. Gabriel Paulista'nın sakatlığı var. Elini kaldırdı kenara doğru. Tedaviye ihtiyacı var şu anda. Şatka. Şimdi Zeki yükseltti topu savunma arkasına doğru. Marius Mouandilmadji aldı önüne, gol pozisyonu sıyrıldı. Marius Mouandilmadji top ağlarda ama bayrak havada. Marius Mouandilmadji için bayrak kalktı, offside kararı var. Gabriel Paulista, Al Musrati. Şimdi Kingsley Schindler girdi araya. Kingsley Schindler yerde kaldı. Yardımcısından destek bekledi Ali Şansalan. Şimdi düdüğü çaldı, faulü verdi. Sarı kart Masuaku'ya. Serbest vuruş kullanacak Samsunspor. Ceza sahası içi Holse çeviremedi ilk anda. Şimdi geriye doğru Ntcham sert vuruyor Mert. Mert Günok. Holse geldi topa. Holse'nin ortası ön direkte karşılıyor. Immobile savunmasına yardımcı oldu. Bir orta daha. Bu kez Gabriel Paulista. Kingsley Schindler. Yine Paulista. Immobile yumuşattı. Semih sol ayağıyla nefis bir pas. Rafa Silva. Rafa Silva karşı karşıya ve gol!
Rafa Silva! Nefis bir asist Semih'ten. Çok şık bir ilk dokunuş ve şık bir bitiriş Rafa Silva'dan. Portekiz ligleri dışında ilk lig golünü atıyor Rafa Silva. Beşiktaş'ı bir sıfır öne geçiriyor Samsunspor deplasmanında. Süper Kupa'nın ardından ligdeki ilk maçta da ağları havalandırıyor Portekizli. Samsunspor sıfır, Beşiktaş bir. Rafa, Jetson, Masuaku boş kaldı, aldı topu. Masuaku'nun ortası, kafa ve gol! Paulista! Gabriel Paulista! Atıyor golünü, farkı ikiye çıkarıyor. İkinci isabetli şutunda da golü buluyor Beşiktaş. Van gelen derinlemesine iyi bir pas Holse. Şimdi Olivier Ntcham. Ntcham çekti soluna. Şut pozisyonu arıyor Ntcham. Önü kapandı. Ntcham bıraktı Bola'ya. Bola'nın ortası Marius Mouandilmadji. İstediği gibi dokunamıyor kale önünde. Rafa Silva sol kanatta, Masuaku da geldi. Masuaku baktı kaleye. Şutunu attı ve top yandan dışarı gitti. Muya. Bola, Bola sıyrıldı Gedson'dan. Bola vurdu, direkten döndü top. Marc Bola ile yaklaştı gole Samsunspor. Zeki. Derinlemesine iyi bir pas Zeki'den Holse'ye. Holse çevirdi ortaya. Marius'un volesi dışarı gitti top. Marius Mouandilmadji ile yaklaştı gole Samsunspor. Zeki geldi topa. Zeki'nin ortası. Bir dokunuş, kaleci Mert'te kaldı top. Çok önemli bir fırsat. Büyük bir tehlike yaşıyor Beşiktaş kalesi. Soner bıraktı Dimata'ya. Dimata'nın ortası Ercan, top dışarıda. Out. Ön direkte Ercan dokunuyor, top dışarıya gidiyor. Necip. Soner Dimata'ya. Nani Dimata. Soner şimdi vuruşunu yaptı, dışarı gitti top. Ortaya doğru araya girdi Necip. Muleka hemen oynadı Gedson'la. Gedson Fernandes hareketlendi. Tek başına ileride. Jetson Bediran karşısında. Jetson attı geçti. Dar bir açı. Şut direğin yanından dışarıya. Bulamıyor çerçeveyi Gedson Fernandes. Son düdükte geldi Ali Şansalan'dan. Beşiktaş sezona üç puanla başlıyor değerli izleyiciler. iki sıfır mağlup ediyorlar. Deplasmanda Samsunspor'u Rafa Silva ve Gabriel Paulista'nın golleriyle.